Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. 8. sınıf düzeyinde LGS sınavında ilk konumuz olan çarpanlar ve katlar EBOB EKOK konusuyla ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Öncelikle 2020 yılı LGS sorusuyla başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet mevcuttur. Yani bunların her birinden üçer adet mevcut. Devam edelim. Bu kutular aşağıdaki gibi üst üste dizilerek 3 ayrı blok oluşturulmuştur. Bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden bu 3 blok üst üste konularak bir kule oluşturulacak. Yani arkadaşlar şu gördüğünüz blokları üst üste koyarak bir kule yapacağız. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliğinin santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi önemli bakın. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutuyu alacağız. Şimdi biz arkadaşlar bu 3 tane bloğu üst üste koyduğumuzda en üstte mavi kutu da gelebilir, en üstte yeşil kutu da gelebilir, en üstte mor kutu da gelebilir. Peki toplayalım bakalım kulenin yüksekliği ne kadar olacak? Arkadaşlar bir tane bloğun yüksekliği 16K santimetre. 16K santimetre. O zaman bu 3 tane bloğu üst üste koyduğumuzda 16K çarpı 3'ten 48K santimetre etmeyecek mi? Peki 48K santimetre yüksekliğindeki bu kulenin en üstünden mavi kutuyu, yani K yüksekliğindeki mavi kutuyu çıkarırsam 47K olmayacak mı? Peki 47K, 47'nin katlarına bakarsak 94 A şıkkında var. Demek ki A şıkkı olabiliyormuş. Peki 48K'dan yeşil kutunun yüksekliği olan 5K'yı çıkarırsak, yani yeşil kutuyu çıkarırsak 43K. Peki 43'ün katı olan 86 C şıkkında var mı? Var. Devam edelim. 48K'dan arkadaşlar 7K'yı yani mor kutuyu çıkarırsak 41K. 41'in katı olan 82 de D şıkkında var. Demek ki arkadaşlar bu söylenen kutuları çıkardığımızda kulenin yüksekliği ne olamaz? 90 olamaz. Diğerlerinin hepsi olabiliyor arkadaşlar. Peki devam edelim. İkinci sorumuz arkadaşlar. İkinci sorumuz da bir ekok sorusu. Aşağıda her birinin kütlesi 3 gram olan sarı boncuklardan ve her birinin kütlesi 5 gram olan mavi boncuklardan yeterli sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Arkadaşlar bu son cümle çok önemli. Eğer size verilen soruda parçalar bir araya getirilerek eşit büyüklükte, eşit miktarda bir bütün elde edilmeye çalışıyorsa bu soru kesinlikle arkadaşlar ekok sorusudur. O zaman biz öncelikle 3 ile 5'in ekokunu bulalım. Arkadaşlar 3 ile 5 aralarında asal olduğu için ekok değeri kaç olacaktır? 15. Kullanılan boncukların toplam kütlesi 230 gramdan az olduğuna göre Bu kolyedeki sarı boncukların sayısı ile mavi boncukların sayısı arasındaki fark en fazla kaçtır? Şimdi bizden en fazla değeri istiyorsa 15'in katı olan fakat 230'dan da küçük olan değeri bulacağız. Arkadaşlar 15'in 15 katını alırsanız 225 gram 230'dan küçük olan en büyük 15'in katı olan değer olacaktır. Peki 225 gramlık arkadaşlar bir kolyenin içinde 3 gramlık sarı boncuklar kullanılmışsa ben 225'i 3'e bölersem 75 tane sarı boncuk kullanılmış olmaz mı arkadaşlar? Devam ediyorum. 225'i arkadaşlar 5'e bölersem, bakın 5'e bölersem 45 tane de mavi boncuk kullanılmış olmaz mı? Bize neyi soruyor? Sarı boncuklarla mavi boncuklar arasındaki farkı soruyor. Yani 75'ten 45'i çıkarırsak sorunun cevabı 30 olacaktır. Yani D şıkkı arkadaşlar. Peki üçüncü sorumuza devam edelim. Yine 2020 LGS sınavında çıkmış olan bir soru arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Her birinin kütlesi 40 kilogramdan az. Önemli bakın burası önemli. 40 kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi 720 kilogram gelmektedir. Yani birinci kantardaki çuvallar 720 kilogram geliyor. Kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallarla eşit kütleye sahip çuvallar konularak arttırıldığında toplam kütle bu sefer 1344 kilogram olmaktadır. Burada bildiğimiz bir şey var ki birinci kantar ve ikinci kantarda kullanılan çuvalların kütleleri eşit. Arkadaşlar 720 kilogram ve 1344 kilogramı eşit çuvallara böleceğiz. Sorunun EBOB sorusu olduğunu fark ettik. Peki hemen biraz aşağı inelim. Diyor ki buna göre kalemimizi alalım. Buna göre bu kantar üzerinde sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Arkadaşlar çuvalların sayısının en az olabilmesi için çuvalların en büyük kütlede olması lazım. Bu arada unutmayalım, sorunun en başında şey demişti, 40 kilogramdan az olacak. Peki 720 ile, bu arada tekrar söylüyoruz, eşit kütleye sahip. Buradaki eşit kelimesi, eşit parçalar, eşit çuvallar bizi EBOB bulmaya sevk ediyor. 1344. Evet, şurayı bir silelim arkadaşlar. Hemen düzgün bir şekilde yazayım. 720 ile arkadaşlar 1344'ün sığdıramadım. Tekrar deneyeceğim. Evet, şuraya yazacağım arkadaşlar. 720 ile 1344'ün arkadaşlar ekokunu bulacağız. Özür dilerim, EBOB'unu bulacağız. 2'ye bölelim. 360. 2'ye bölersek arkadaşlar ne yapacak? 600 Evet, ne yapacak? 672 yapacak. 2'ye bölersek 180, 2'ye bölersek 336 yapacak. 2'ye bölersek 90, 2'ye bölersek arkadaşlar 168 yapacak. 2'ye bölersek 45, 2'ye bölersek 84 yapacak. Arkadaşlar artık 2'ye bölünmez, ortak bölünmez. 3'e bölersek 15, 3'e bölersek arkadaşlar ne yapacak? 28 yapacak. Artık ortak bölenimiz kalmadı. Buradaki, evet, devam edelim. Buradaki arkadaşlar 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 yani 48 yapacak. Evet, 16 çarpı 3'ten ekok değerimiz kaç yapacak? Ekok değerimiz 48 yapacak. Fakat çuvallar arkadaşlar 40 kilogramdan fazla olmayacak. Yani 40 kilogramdan az almamız gerekiyor. O yüzden ekokun arkadaşlar bir kat, özür dilerim, EBOB'un değeri, burada bulacağımız değer EBOB'tu. Yani EBOB değeri en büyük ortak bölen 48'dir. Fakat çuvallar 40 kilogramdan az olacağı için 48'in diğer bir böleni 24'e alacağız. Peki 720'yi arkadaşlar 24'e bölersek 30 çuval, 1340'ı 1344'ü özür dilerim 24'e bölersek evet 6 kere, pardon 5 kere 120 eder. Çıkarırsak burada 14 kaldı. 144'te de 6 kere. Yani burada da 56 çuval. 30 çuval burada var. 56 çuval burada var. Arkadaşlar aradaki farka bakarsak 26 çuval arkadaşlar. Sonradan konulan çuval sayısı kaç taneymiş? 26 tane. Peki devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar 2019 yılında çıkmış bir soru. Sorumuz şu şekilde. Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzeylerin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan ikisi seçilip 3 santimetrelik kısım üst üste yapıştırılacak. Bakın aşağıda görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kartonların 3 santimetrelik kısmı üst üste gelmiş. Aşağıdaki bir dikdörtgen karton elde edilmiştir. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzün alanı en fazla kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar alanın en fazla olması için alacağımız kartonların en büyük olması lazım. Şimdi kartonların arkadaşlar çarpanlarına, kenar uzunluklarına bakacak olursak 5 santimetreye 7 santimetre, 11 santimetreye 7 santimetre ve arkadaşlar 10 santimetreye 11 santimetre olduğunu göreceksiniz. Peki Devam edelim. Buradaki en büyük iki tane kartonu alırsak 11 santimetrelik kenarlar, ortak kenarlar, bakın şu iki kenar üst üste gelecek. Yani aslında buranın uzunluğu kaç santimetredir? 11 santimetredir. Peki buranın toplam uzunluğu nedir arkadaşlar? Tabii ki 10 artı 7. Fakat 3 santim üst üste geldiği için 14 santimetredir. Şimdi bize neyi soruyor? Elde ettiğimiz dikdörtgenin alanı nedir? Arkadaşlar 14 çarpı 11'den cevap 154 santimetre kare olacaktır. Doğru cevap C şıkkı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Yine güzel bir soru. 2019 yılında çıkmış bir soru. Sorumuz şu şekilde. Zeynep parasının yarısı ile paketi 30 lira olan A marka ve diğer yarısı ile de paketi 50 lira olan B marka kedi mamalarından alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 6 tanesini evinde beslediği kedileri için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Şimdi yani biz burada A marka ve B marka kedi mamalarından alacağız. Fakat buradaki kedi mamalarından hangisini tercih ettiysek 6 tanesini arkadaşlar evdeki kedimize bırakacağız. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre, yani biz 6 tanesini evdeki kediler için bıraktıktan sonra kalan A marka ve B marka mamalar eşit olmalı. Arkadaşlar bakın, Zeynep parasının yarısıyla A marka, yarısıyla da B marka kedi mamalarından aldığına göre ikisine de ödediği paralar eşit olması lazım. Yani arkadaşlar buradaki 30 ve 50'nin neyini almamız lazım? Ekokunu almamız lazım ki ortak bir katta eşitlensin. 30 ve 50'nin ekokunu alırsak direkt 10'a bölebilirim. 3, 5. Direkt 3'e bölebilirim. 1, 5. 5'e bölebilirim. 1. Arkadaşlar çarparsak buranın en küçük değeri 150 olur. Fakat siz eğer kedi mamasını arkadaşlar bakın 150 liralık alırsanız buradan 5 paket, buradan 3 paket almış olursunuz ki bu bizim işimize yaramaz. Çünkü biz bunlardan 6 tanesini de nereye bırakacaktık? Tabii ki eve bırakacaktık. Devam edelim. Eğer 150 değil de 300 alırsak bakın 30'a böldüğümüzde 10 paket, 50'ye böldüğümüzde 6 paket. Fakat buradaki A markanın 6 tanesini verirsek yine eşit olmayacak. Bizim buradaki amacımız şu. Markalardan birinden 6 tanesini eve bıraktığımızda geri kalanların eşit olması lazım. Peki 150'nin diğer bir katı olan 450 TL'lik alırsak, bakın 450 TL, 450 TL'lik alırsak arkadaşlar, buraya alacağımız arkadaşlar 15 paket, buradan alacağımız 9 paket olacak. Gerçekten 15 tanenin 6 tanesini eve bırakırsak A markasından da 9 tane kalacak. İkisinden de eşit miktar. O zaman istediğimiz şey oldu. Demek ki Zeynep'in parası 450 artı 450'den toplam 900 TL'dir. Evet, 6. soruyla devam edelim. Yukarıda bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize alanı verilmeyen bölümlerin alanlarının en az olması için bizim buradaki arkadaşlar alanı belli olan kenarları bulmamız lazım. Bakın 21 ile 14'ün ortak çarpanları nedir arkadaşlar? 7'ye 7'dir. Demek ki bizim buradaki ortak kenarımız 7. Bu arada alacağımız değerler birbirine yakın olmalı ki, çarpanlar birbirine yakın olmalı ki bulacağımız alanlar küçük olsun. Peki burası 3 metre, burası 2 metre olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. 10 metrekare ve 35 metrekarenin de ortak çarpanları 5 olacak. O zaman buraya 2 metre, buraya da arkadaşlar 7 metre kalacak. Şimdi 24 metrekarelik alanın da, yani şu alanın da çarpanlarını bakın. 1'e 24 alsam buranın değeri çok uzun olacak. Yani 2'ye 12 alsam, bakın 2'ye 12 alsam şuranın uzunluğunu 12 alsam 2, 7 daha 9, buraya kaç kalır? 3 kalır. Bakın eğer 4'e 6 alsaydım bu sefer buranın uzunluğu arkadaşlar istediğimiz kadar olmayacaktı. Bu nedenle ben burayı 12 alırsam 3, 2, buraya da kaç kalacak? 7 kalacak. O zaman buranın alanı kaç olur? 49 metrekare. Buranın alanı kaç olacak? 15 metrekare. İkisinin toplamı kaç olacak? 64. Bize de zaten verilmeyen alanların toplamı sorulmuştu. Peki arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar çarpanlar, katlar, EBOB ve EKOK'la ilgili çıkmış 6 tane sorumuz vardı. 2020, 2019 ve 2018 yıllarında çıkmış sorular. Bunları beraber çözmeye çalıştık. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.